Aziz hemşerilerim, Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle bugün 15 Temmuz mahallemizde sıcak asfalt işine başlamış bulunmaktayız. 15 Temmuz mahallemizin evvela kanalizasyon altyapı işini çözdük. Altyapı işlemi biter bitmez hemen sıcak asfalt işlemine başlamış bulunmaktayız. Bayramdan önce bitirme hedefindeydik. Fakat ufak tefek sıkıntılarımızdan dolayı bayramdan sonrasına kaldı ama inşallah bugün en azından sağ taraftan üniversitenin olduğu bölgeye kadar bitirme için şu an çalışmalarımız müteahhit firmamızla beraber devam etmekte. Cenab-ı Allah'a hamdolsun, vermiş olduğumuz sözleri yerine getiriyoruz ve 15 Temmuz mahallemizi belki de Besni'nin en güzel mahallelerinden biri haline dönüştüreceğiz. Bu vesileyle buradan bizi izleyen tüm hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah aileleriyle beraber sağlıklı, huzurlu nice bayramlara çıkmamızı nasip eylesin. 15 Temmuz mahallemize asfalt işimiz, yol işimiz, kaldırım işimiz de hayırlı olsun diyorum.